Merhaba arkadaşlar, ben XX Megaming'den Emir. Bugün sizlerle GTA Vice City'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen Diaz'a doğru gidelim diyecekken telefon çalıyor, hemen bakalım.
Tommy, it's me, Colonel Cortez. Look, senor, I believe you are a man who can get You please help me.
Cortez mi?
You can find me at the boat, huh?
Tamam, geliriz kardeş. Ama sonra şimdi Diaz'ın görevine gireceğim. Diaz'ın görevi neymişse artık. Bot mod.
That's so pleased with yourself.
Geçtim videoya. He abi, bu görevi hatırladım ben. Bu görev için bir işime yarayacak bir şey var burada. Onu almam gerekecek. Çünkü görevi baştan hatırlıyorum ben neler olacağını. Burada mıydı lan o? Burada değildi. Burada da yok. Nerede bu lan? Haydi. Abi burada bir silah vardı. Dur ben bulacağım onu. Heh, buldum. Rifle gerekecek bu görevde arkadaşlar. O yüzden. Görevi bilen arkadaşlar ne işe yaradığını bilir. O yüzden söylemeyeceğim. Şimdi motora atlayalım hemen. Tommy çok şekil bir şekilde atladı ve göreve gidiyoruz. Nerede baba bakayım? Görev nerede abi? Ha, şurası, tamam. Bam bam. Çok şekil gidiyoruz derken önüme çok kötü bir şekilde araç çıktı arkadaşlar. Neyse. Buradan şurada öf. Dur be. Heh. Şöyle Tommy'yi şekillendirelim. Geldik sayılır. Evet, geldik. Yer burası arkadaşlar. Hop, şöyle atlayayım. Burada da şey var abi. Heh. Şunda yardımcı olur bazen. Şimdi dayıları vuralım.
Ben en iyisi şuraya geçip de vuracağım. Gel bakayım sen. Seni vurduk. Bir. Tamam. Sonra sen varsın dayı, gel. Gel kaçma. Tamam. Seni de indirdik. Başka var mı başka? Başka var şurada. Beni fark ederse ama biteriz. Dur bakayım, seni geberteyim. Tamamdır. Şimdi motorumla gizli bir yere geçeceğim. Da iyi de motorum. Heh. Heh. Tamamdır. Şuraya doğru geçeyim. Heh. Şimdi dayıları buradan vurayım. Heh. Dur bakayım. Durun orada gençler, ben vurayım sizi. Dur bakayım. Heh. Ya sus polis ya. Başka? Artık yardırarak gideriz. O yüzden kapı girişine doğru gidelim. Ya Tommy. Öf Tommy ya, çok iyi ibretliksin. Dur bakayım. Adamın ölüş şekline bak la. Ayak havada ölmüş. Allah Allah. Ya. Heh. Burada da bir şey göremiyorum ama. Dur bakayım, yaklaştır dayı. Dayı sen git bakayım ha. Tamam. Aa dur, şurada da dayı var. Gel dayı. Gel gel gel. Oba. Burada adam var mı? He. 3 tane adam var. Hemen gebertiriz. Ya gelin oğlum, bende silah var. Siz kime çattınız? Gel gel. Ha tamam. Allah Allah. Hadi çalıştır Tommy. Şimdi burada büyük bir mevzu var. Evet. Herkes toplanıyor. Durun lan.
Dur kardeşim dur ya. Laf dinlemiyor mu? Allah Allah. Neyse abi ya. Güzel bir şekilde bitirdim vallahi. Nasıl bitirdiysem. Neyse bin hemen. Heh. Kaç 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 kaç. 3 yıldız var abi kaç. Helikopter helikopter geliyor bak arkada. Arkanızda helikopter geliyor hadi. Koş koş koş. Bak gemiyle giderken koş diyorum yani. Heh. Evet arkadaşlar bu görevi de yaptık. Ne yapayım artık bilmiyorum. Bir bölüm bu bölüm için yeter mi? Gene 5 dakika bir şey olmuştur. Ya ben uzun video çekmek istiyorum ama sonra yüklenmesi zor oluyor. Neyse abi bir görev daha yapacağım ben. Çok istiyorum. O yüzden. Ama şuradan bir Infernus alayım. Eve gidip kaydedeyim. Sonra A'ya gidelim. A'ya mı gitsem? A'ya mı gitsem yoksa telefon görevine mi? Telefon görevine gideriz ya. Sorun olmaz o. Çünkü bayağı kısa videolar geliyor. O yüzden dedim. Şimdi gidip hemen kaydedeyim. Oba oba oba. Yardır bakayım şöyle. Heh şuradan. Oba. Şuradan git. Şöyle kaydır. Dur bakayım. Adam akıllı park et ha. Oyunu niye kaydedeceğim? Kaydetmem gerek aslında. Sev abi. Oyunu kaydedemezsem diğer görevi yapamazsam en başından başlayacağım. Çok sağlıklı olacak. O yüzden oyunu garanti kaydettik. Şimdi abi telefon görevine uçalım. Uçuyoruz zaten. Bildiğin Infernus'la uçuyoruz. Baksanıza.
Ama GTA Vice City'nin en hızlı aracı bu değil. Yani onu da belirteyim. Ama hızlı araçlardan biri. Dediğim gibi yo. Önceki bölümde demiş miydim? Infernus'tan bahsetmiş miydim? Hatırlamıyorum da adam da benim gibi manyak sürüyor. Neyse. Aa, telefon görevi burada. Vay arkadaş. Sokağın ortasında telefon kulübesi var.
My compliments on a job well done, Mr. Teal.
He kardeşim, he tamam sen geç. Okey. Arabasını mı parçalayacağız? He, bir de silah kullanmayacağız. Arkadaş silah kullanmadan nasıl parçalayacağız? Abi o nasıl iştir ya? Silahsız araba. He, çarpı çarpı mı? He anladım, tamam. Tamam da zor olabilir biraz. Dur bakayım. Dur bakayım sen. Sen kaçma dur. Dur ben sana arkadan gömeyim. Dur lan. Kaçma. Dur dur dur. Of. Hayak. Dur bir dur. Dur bayan dur ya. <gasps> Kaçırdık. Ne şaşırttı be. Ya oğlum sen bittin. Help me. Help me. Yardım et.
Oh my God.
Ya niye silah kullanamıyorum ya?
Oh my God.
Hay aklıma. Dur abla sen dur. Dur sen. Ah. Dur dur. Kaçma lan. Bak aynı yere giriyor. Dur sen dur. Dur be abla. Kaçma. Dur be abla. Heh.
Evet arkadaşlar, bu görevi de yapmış olduk. Seni kapatayım. Ha. O zaman artık ne yapalım? Videoyu burada bitirelim. İki görev yaptık bu sefer. Önceki bölümde bir görev yapmıştık. Neyse efendim, ne yapıyoruz? Videoyu burada bitiriyoruz. O zaman şurada bir yerlerde bitireyim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki GTA Vice City bölümümüze kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.